Oyun Cenneti kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Rıza. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl GTA San Andreas modu yapılır göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle Google Play Store'ya giriyoruz. Arkadaşlar, en kolay yolu benim. Buraya Maps for Minecraft yazıyorsunuz. Ve bunu indiriyorsunuz. Ne var? Giriyorsunuz. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Most Downloads basıyorsunuz. Buradan istediğiniz bir modu seçiyorsunuz. Mesela GTA modu. Buna basıyorsunuz. Buradan install diyorsunuz. Ne diyorsunuz? Tekrar geliyorsunuz. Most Downloads. Na. Yine bunu like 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 install help. Ve şimdi Minecraft'ınıza girin. Minecraft'ta GTA San Andreas modunu göreceksinizdir. Gelmediği zamanlar tekrar yapalım bunu. Download modu like like'ın çok olması lazım. Siz bunu da yapın. Bunu, evet, install. Install. Ben denedim ama sildim. Burada siz yaparsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Buradan indirebilirsiniz. Güvenle indirebilirsiniz. Yani Minecraft, evet, gibi GTA geldi. Evet ve GTA gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan güvenle indirin. Buradan güvenle indirebilirsiniz. Evet. Buradan tüm modları indirebilirsiniz. Hani isterseniz yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.